Aziz genç kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün sizinle çok güzel bir hadisi şerif paylaşmak istiyorum. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir sözünü sizinle paylaşmak istiyorum. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, Üç şey kimde varsa o imanın tadına varmıştır. Bunların birincisi Allah'ı ve peygamberi her şeyden daha fazla sevecek. İkincisi mümin kardeşini sadece Allah için sevecek. Üçüncüsü de mümin iken, Müslüman yaşarken bir tehlike olup da İslam'dan kopmayı, Müslümanlıktan kopmayı ateşe düşmek kadar tehlikeli görecek. Bu üç şey kimde varsa o Allah'ın izniyle imanın tadına varmıştır. Yani bir insanın imanının tadına varması ne demek genç kardeşlerim? Yani Müslümanlıktan zevk alması demek. O namazı huşu ile kılar demek. Ezan saatini iple çeker. Yani çabuk gelsin der. Böyle düşünür demektir. İmandan lezzet almayan ise evet o da namaz kılar belki ama zorlanır. Namaz ona uzun gelir. Zevksiz, lezzetsiz bir namaz kılar. Üç şeyi unutmuyoruz. Allah'ı ve peygamberi her şeyden çok seviyorsun ama gerçekte tabii lafla değil. İkincisi sevdiğini Allah için seviyorsun. Araya para sokmuyorsun, pul sokmuyorsun, hem şerilik sokmuyorsun. Bu Müslüman. Ben de Müslümanım. Biz kardeşiz diyorsun, seviyorsun ve üçüncüsü de imanını kaybetmek, cehennemlik adam olmaktan ödün patlıyor. Sanki seni tutuşmuş bir fırının içine atıyorlar gibi korkuyorsun imanını kaybetmeye karşı. Bu noktadaki bir mümin Allah'ın çok büyük bir nimetiyle karşılaşmıştır. Nedir o? O ashab-ı kiram gibi, Asiye anamız gibi, Meryem anamız gibi, Hatice anamız gibi, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali Allah'u anhum gibi imanından lezzet alıyor. O Kur'an dinlerken kulağına dünyanın en tatlı sesi gelir. Secdeye indiğinde o sanki göklere yükselmiş gibi hisseder kendisini. O sahur yemeğine kalktığı zaman oruç tutacağından dolayı o sahur yemeği değil de cennet tabağı yiyor gibi hisseder. Demek ki sevgili aziz, değerli, mübarek genç kardeşlerim, genç hanım kızlarım, demek ki Allah bizi onu ve peygamberini hiç kimseyi sevmediğimiz kadar seviyor ve bunu pratiğe döküyor olan bir kul olarak görmek istiyor. Ve müminler arasındaki kaynaşmanın sevginin temelinde Allah olsun, Allah'ın cenneti olsun, rızası olsun istiyor ve dinimizi kaybetmekten korkmamızı istiyor. Yani din otomatik garantide, din elde keklik gibi zannedilsin istemiyor. Bu hedefleri yakaladığımız zaman bir inillahü teala imanın tadına varırız. O zaman işte bizi koş şimdi korktuğumuz çok şey korkutamaz Allah'ın izniyle. Ne mutlu gençken imanının tadına varan, o tatla mümince bir hayat yaşayan güzel kardeşlerime. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve